Sen nasıl bir şeysin ya? Harika harika. Gerçekten bunu deneyin. Hem kolay hem de süper lezzetli. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte harika bir mantar kavurma yapacağız. Öncelikli olarak filmimizin tek başrol oyuncusunu keselim. Pizza için hazırlanan mantarlar şeklinde kestik. Ocağın altını yakıp bir miktar çiçek yağını tavamıza döküp yayalım. Hemen peşine bir yemek kaşığı tereyağını ilave edip yok oluncaya kadar karıştırın. Margarinden korkun, çiçek yağından korkun ama tereyağından korkmayın. Ne yapıyoruz? Hemen filmimizin başrol oyuncusunu çağırıyoruz. Mantarlar çok büyük oldular diye endişelenmeyin. Piştikçe küçülecekler. Bakın, en başından beri altını hiç kısmadım. Buna dikkat edin. Kısmayın da. Çünkü neden? Kısarsak suyunu erkenden salacak. Ki bu bizim istemediğimiz bir sonuç. Mantık olarak et mühürlemekle aynı işlem. Renkleri değişmeye başladığında tuzumuzu ve baharatlarımızı ne zaman katacağız? Renklerini değiştirmeye başladığı anda. Tuzumuzu ve diğer baharatlarımızı ilave edebiliriz. Ben tuz olarak deniz tuzu katacağım. Farkını göreceksinizdir. Siz de evinizde bulundurun, çok pahalı bir şey değil. Siz de bu şekilde deneyin, farkı göreceksiniz. Baharat olarak da sadece tane karabiber kullanacağım. Ve çok az da köri sosu. Bu tamamen size kalmış bir şey. Yemekte hangi baharatları görmek istiyorsanız onu kullanın.
Ve gördüğünüz gibi 2 çay kaşığı köri sosu kattım. Neden diye bir sorabilirsiniz. Bunun cevabını ancak benim yaptığım şekilde yaparsanız almış olacaksınız. Dene ve gör. Tepkin bak. İddia ediyorum aynı şu şekilde olacak. Vay, harbiden iyiymiş be. Olacak. Dua edeceksin, dua. Bak şimdi tuzu katmıştık. Ne yaptı mantarlar? Suyunu saldılar. Artık bu noktadan sonra hazır olup olmadığını bu su belirleyecek. Suyunu çektiğinde hazırdır demektir. Hop, ocaktan alıp tabağa, sonra afiyetle mideye. Ya sen ne yaptın ya? Görüntüsü, kokusu bunun harika. Harika. Kesinlikle yapın, deneyin. Ocaktan alıncaya kadar asla karıştırmamazlık da etmeyin. Arada karıştırın. Öyle de çok karıştırıp mantarları mundar etmeyin. Mundar etmeyin yemeği. Bak ne demiştim? Suyunu çekince hazırdır. Ocağın altını kapatalım. Son kez bir karıştıralım. Tabağımıza alalım. Bunlar harika oldular. Başka söz diyemiyorum. Yani harika olduklarından başka ne denebilir ki? Harika kelimesinin bir ötesi daha var mı? Bence yok. Harika oldular. Tavsiye ederim. Siz de yapın. Afiyetle mideye götürün. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.